Türk Borçlar Kanunumuzun yüz on ikinci maddesi şu şekildedir. Borcun ifa edilmemesi, giderim borcu, genel olarak. Madde yüz on iki, borç hiç veya gereği gibi ifa edilmezse borçlu, kendisine hiçbir kusurun yüklenemeyeceğini ispat etmedikçe, alacaklının bundan doğan zararını gidermekle yükümlüdür. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun yüz on ikinci maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun doksan altıncı maddesini karşılamaktadır. Tasarının tek fıkradan oluşan yüz on birinci maddesinde, borcun ifa edilmemesi durumunda, genel olarak giderim borcu düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun doksan altıncı maddesinin kenar başlığında kullanılan a. Borcun ifa edilmemesi, birinci borçlunun mesuliyeti, birinci umumiyet itibariyle şeklindeki ibare, tasarıda a. Borcun ifa edilmemesi, birinci giderim borcu, birinci genel olarak şeklinde değiştirilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun doksan altıncı maddesinde kullanılan alacaklı, hakkını kısmen veya tamamen istifa edemediği takdirde şeklindeki ibare, tasarıda, borç hiç veya gereği gibi ifa edilmezse şekline dönüştürülmüştür. Maddede, borçlunun borcunu hiç veya gereği gibi ifa etmemesi durumunda, alacaklının ifaya olan menfaatinin olumlu zararının karşılanması amaçlanmıştır. Maddede borçlunun, kendisine hiçbir kusurun yüklenemeyeceğini ispat etmedikçe, borca aykırılık nedeniyle alacaklının uğradığı zararı gidermekle yükümlü olduğu belirtilmektedir. Burada, borca aykırı davranış söz konusu olduğu için, dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Türk Medeni Kanunu'nun altı N C I maddesinde öngörülen genel ispat kuralından farklı olarak kusursuzluğunu ispat yükü, tazminat sorumluluğundan kurtulmak isteyen borçluya yükletilmiştir. Metninde yapılan düzeltme ve arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.